Hep biz dayak yiyoruz. Neden acaba?
Kimlerden dayak yedik ki Allah aşkına?
Hatırlamıyor musun? Kolla dayak yediğimizi. Gerçekten sizi dövmeli miyim?
Evet, tek istediğimiz bu. Bizi dövebilirsen tabii.
Hadi gel kapışalım. Pekala.
Viyu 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 viyu. Sen bir de onun halini gör.
Onun hali bizden daha iyi.
Olamaz.
Aralarından en zayıf sensin. Biz, bizi dövmeye çalış.
E, hesaplarımı arama göre e, siz dövebilirim. Evet. Çat. Hadi bakalım. Kimi dövüyorduk? Ayvayı yedik. Ah, keşke o çocukları dövmeseydim be. Hapse girdim.
Peki kasaya olan dövüşümüz?
O konuyu açmasak mı?
Açalım açalım.
Sizi gerçekten dövmeli miyim?
Evet, tek isteğimiz bu.
Pekala. Kenan ve Salih kardeşimize El Fatiha. E o zaman öldüysek e, şu an burada olamayız. Ölme...
Ölmedi zaten. Bizi öl sanıp koydular.
Aa harbiden bu beni deli etti. Ha! Ya, gelin bakalım. Şşt sen. Ne var lan? Dıkşın. Ah kolum. Şşt sen. Ne var be? Dıkşın. Aa, kolum gitti. Ulan o benim hedefimdi.
Ümini sikeyim de şu gebersin şu.
Yardım edin.
O benim öldüreceğim adamdı.
Onlar benim arkadaşım.
Dıkşın. Seni de mi Kenan dövdü?
Yok, beni o kurtardı.
Hiçbir şey anlamadım bu işten.
Dındır dındır dın dın dın. Dındır dındır dın dın dın. Dın.